Tüm dünyada olduğu gibi ülkemizde de alternatif beslenme biçimleriyle hayat tarzları daha geniş kitleleri etkiliyor. Bu beslenme biçimlerinden ve düşünce sistemlerinden biri de son yıllarda ülkemizde yaygınlaşan veganizm. Bu podcast'te vegan tüketicilere ve veganizm konusuna odaklanmak istiyorum. Vegan sözcüğü ilk kez bin dokuz yüz kırk dört yılında Donald Watson tarafından kullanılmış. İngilizce vejetaryen kelimesinin ilk üç ve son iki harflerinin karıştırılmasından oluşturulmuş. Her sözcükte ve kavramda olduğu gibi, vegan ve veganizm kavramları da bu kısa tarih içinde değişim ve dönüşüm geçirmiş. Vegan Derneği Türkiye'nin de belirttiği gibi, bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılından sonra şu tanım tüm dünyada yaygın bir kabul görmüş. Veganlık hayvanların gıda, giyim ya da başka amaçlarla maruz kaldıkları sömürü ve zulmün her türlüsünden uygulanabilir olan en mümkün mertebede kaçınan ve buna ek olarak insanların, hayvanların ve çevrenin yararına, hayvan kullanımı içermeyen alternatiflerin geliştirilmesini ve kullanımını destekleyen felsefe ve yaşam biçimidir. Beslenme söz konusu olduğunda, hayvanlardan tamamen veya kısmi olarak elde edilen ürünlerin reddedilmesini ifade eder. Kesin bir rakam vermek zor olsa da bugün tüm dünyada toplam nüfusun yüzde biri ile yüzde sıfır nokta biri arasındaki bir kitlenin vegan beslenme biçimini benimsediğini biliyoruz. Bu da seksen milyon kişiye yakın bir gruba denk düşüyor. Tüm dünyadaki toplam vegan sayısını kesin olarak söylemenin iki nedenden dolayı zorluğu bulunuyor. Bunlardan birincisi, birçok toplumda vegan yaşam tarzını tercih eden kitlenin sayısal anlamdaki azlığı yapılan araştırmalarda bu kitleyi doğru olarak tespit etmenin önündeki en önemli engellerden birisi. İkinci önemli sorun, birçok araştırma her ne kadar farklı anlamlarla yüklü olsa da vejetaryenlik ile veganlığı aynı potada eritiyor ve ortak olarak ele alıyor. Bunun en önemli nedeni de tüketici zihnindeki karışıklıklar. Gelişmiş toplumlarda tek başına veganlığın toplam nüfus içindeki payının yüzde iki ile yüzde beş arasında değiştiğini biliyoruz. Birkaç ülkeden örnek vermek gerekirse, Amerika Birleşik Devletleri'nde iki bin on altı yılında on bir bin tüketicinin katılımıyla gerçekleştirilen bir araştırmada on yedi yaş ve üzeri nüfus içinde vejetaryenlerin oranı yüzde iki ve veganların oranı da yüzde sıfır nokta beş oranında tespit edilmişti. Daha yakında dönemde, iki bin yirmi yılında, gerçekleştirilen bir araştırmada ise veganların oranı yüzde altı olarak ölçüldü. Ancak, Amerika Birleşik Devletleri'ndeki vegan nüfusu yüzde üç ile sınırlandıran araştırmalar da bulunuyor. Benzer bir sıçramanın gözlemlendiği bir diğer ülke Birleşik Krallık. iki bin on altı yılında bu ülkede veganların toplam nüfus içindeki payı yüzde sıfır nokta kırk altı iken, iki bin on dokuz yılında bu oran yüzde bir nokta on altı olarak ölçüldü. Dünyadaki en büyük vegan toplumlardan birisini barındıran İsrail'de toplam nüfusun yüzde beşini, İsveç nüfusunun yüzde dördünü, Kanada ve Avustralya nüfusunun da yüzde üçünü veganlar oluşturuyor. Her ne kadar veganların toplam nüfus içindeki payı sınırlı gibi görünse de, özellikle Batı toplumlarında kesin olarak görülen bir gerçeklik var ki, vegan yaşam tarzını benimseyenlerin oranı gün gittikçe artıyor.
Kendini vegan olarak tanımlayanlar da genellikle kadın, otuz beş yaş altı yetişkin, ortalama gelir düzeyine sahip, kendisini daha çok sol kanatta ya da liberal olarak tanımlayan tüketiciler oluyor. Batı toplumlarında tüketicilerin vegan, daha doğrusu vegan ve vejetaryen beslenme ve hayat tarzına geçmelerinin ardında sırasıyla dört motivasyon yer alıyor: sağlık, hayvansal gıdaların lezzetini sevmemek, hayvan hakları ve çevre ile ilgili endişeler. Bugün batılı toplumlarda vegan ve vejetaryen nüfusunun artmasına paralel olarak gözlemlenen bir diğer gelişme de bu kimlikleri ya da hayat tarzlarını kabullenmeden daha az et tüketme davranışının yaygınlaşması. Örneğin, Amerika Birleşik Devletleri'nde et tüketen kitle iki bin on dokuzda yüzde seksen beş iken, iki yıl sonra yüzde yetmiş bire kadar düşmüş. Tüketicilerin cephesinde bu değişimler olurken, kuşkusuz ki birçok iş kolu gerek sundukları hizmetler gerekse ürünler ile bu değişimlere ayak uyduruyor. Avrupa'da bitki bazlı gıda ve içeceklerin toplam satışı iki bin on sekiz yılında iki nokta dört milyar eurodan iki bin yirmi yılında üç nokta altı milyar euroya kadar yükselmiş bulunuyor. Buna paralel olarak da tüm dünyada bitki bazlı et, süt ve süt ürünleri ile ilgili yatırımlar son derece dikkat çeken büyüme rakamlarına işaret ediyor. Tüm dünyada beslenme trendleri değişirken ve alternatif beslenme biçimleri önemli bir büyüme oranı sergilerken Türkiye'de neler değişiyor? iki bin yirmi yılı Kasım ayında üç büyük uluslararası şirket sponsorluğunda on beş elli beş yaş grubu kentli sekiz yüz altı tüketici ve iki yüz beş vegan nezdinde S I A tarafından gerçekleştirilen Türkiye'de beslenme alışkanlıkları ve veganizm araştırması bulgularına göre, Türkiye'de bulunan vejetaryen ve veganların toplam oranı yüzde beşin altında. Ülkedeki veganların sayısı da seksen bin civarında. Bugün aynı araştırma dört büyük şirketin sponsorluğunda tekrarlanıyor. Tüm dünyadaki gelişmelere paralel olarak ülkemizdeki vejetaryenlerin ve veganların sayısının bu yeni araştırmada arttığını görmek şaşırtıcı olmayacaktır. Çünkü hepçil beslenen kitle arasında vejetaryen ve vegan beslenme ve yaşam tarzına geçmeyi düşünenlerin sayısı hiç de azımsanmayacak oranlarda bulunuyor. Ancak ülkemizde vegan hayat tarzını benimseyenlerin en önemli motivasyon kaynağı diğer toplumlardan farklı olarak sağlık değil, hayvanları korumak, hayvan hakları, hayvanlara yönelik vicdani sebepler olarak karşımıza çıkıyor. Sağlık ikinci önemli motivasyon kaynağı ve bunu hayvansal gıdaların lezzetini sevmeme izliyor. Çevre sorunları veganlığa geçişin dördüncü ana motivasyonu. Tüm bu motivasyonların dışında ülkemizde veganlığın yaygınlaşmasının en önemli nedenlerinden birisi aslında veganlığın kişiye bir kimlik sağlaması ve bunun ardından gelen bir grubun parçası olma duygusu. Özellikle gençler arasında veganlığın yaygınlaşmasının en önemli nedeni bu kimlik boyutu olarak görülüyor. Bu durum vegan ürünlere yatırım yapacak markaların önüne önemli bir sorunu da koyuyor. Çünkü veganlar arasında özellikle gençler paketlenmiş ürünlere, markalara en mesafeli yaklaşan tüketici grubunu oluşturuyor.
Tüm dünyada olduğu gibi ülkemizde de bitki bazlı ürünler tüketicilerin ilgisini çekiyor. Örneğin, Türkiye'deki veganların yaklaşık yarısı bitki bazlı et ürünleri hakkında bilgi sahibi ve ürünü duyanların dörtte üçü de bu ürünü tüketmeye sıcak bakıyor. Ancak önlerindeki en büyük engel bu ürünlerin olası yüksek fiyatı. Vegan tüketicilerin vegan ürünleri pazara sunan firmalara yönelik ve sadece yeni vegan ürünlerin piyasaya sunulmasıyla tanımlanamayacak önemli beklentileri bulunuyor. Bu tüketicilerin sayısı gün geçtikçe artarken ve alternatif ürünlere yönelik yatırımlar hız kazanmaya başlamışken, şirketlerin ve markaların yolun başında bu önemli beklentileri işitmesinin son derece gerekli olduğunu düşünüyorum.